Kolay gelsin.
Eyvallah.
Yine başlamışım malzeme çıkarmaya.
Nasıl ama? Güzel mi?
Eleği de yapmışsın, uzatmışsın.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel. Ya böyle zor olmuyor mu tek başına hem toprak at hem ele hem kürek salla. Sana bir tane benim gibi yardımcı lazım.
Aman istemiyorum senin gibi yardımcı.
<laughs> Bak ne çıkarsa ortağız. Yemeğe falan istemiyorum.
Ya ya alırsın.
Neyse biraz yardım edeyim bari. İnsanlık olmadı be. Ne yaptın bakalım bugün? Yordun bizi be. Bizi bitirdin be. Şu iyiymiş.